Selam, merhabalar. Berlin Olimpiyat Stadı'ndan bugün sizlerleyiz. Türkiye Hollanda maçı çeyrek final Avrupa Şampiyonası. Buraya kadar süper geldik çocuklar. Bugün bu turu geçelim. Rakip kolay olmayacak. Ama biz başarırız. Tebrikler Hollanda'ya ve Türkiye'ye buraya kadar geldikleri için ve şa- bol şanslar dileriz. Maç başlıyor. Kenan Yıldız maçı başlattı. Bakalım nasıl bir mücadele bizi bekleyecek. Abdülkerim Bardakçı. Ferdi. Geçti rakibini Ferdi. Kerem Aktürkoğlu. Pası da güzel. Kenan Yıldız geldi. Kenan Yıldız. Dakika dört. Türkiye bir sıfır önde Kenan Yıldız. Bu nasıl bir başlangıç? Süpermen misin sen Kenan? Nesin sen? Mükemmel bitirdi. Juventus'un forveti. Bizim de yıldızımız Kenan Yıldız. Müthiş başladı maç. Hollanda santra kullanıyor. Şimdi Xavi Simons topla. Cody Gakpo. Xavi Simons. İyi girdi karaya. Barış Alper. Dikkatli olmamız lazım. Merih. Merih. Çok büyük bir hata geldi Merih'ten. Frimpong bir bir. O nasıl bir hata? Jeremy Frimpong. dokuzuncu dakikada Hollanda'da golü buluyor. Çok büyük hata geldi Merih Demiral'dan. Geçen maçın kahramanı Avusturya'ya iki gol attı biliyorsunuz. Çok büyük bir hata geldi Merih'ten. Frimpong bir bir. Bol gollü bir karşılaşma izleyeceğiz gibi duruyor. Ama bakalım. Abdülkerim, Ferdi, Salih, Merih, Abdülkerim Bardakçı boşluğu kullandı. Ferdi Kadıoğlu. İyi çekti Ferdi ama yine bir pas hatası geldi orada. Yüksek baskılı oynuyor Hollanda. Xavi Simons. Xavi Simons. Müthiş geçti Ferdi. Xavi. Xavi neler yapıyor Xavi? Penaltı Hollanda.
Böyle bir şey olamaz. Hakem orada neyi gördü, ne veriyor? Kendisi dahi bilmiyor. Buna penaltı verilir mi? Bir git hoca. Bir git hoca. Memphis Depay topun arkasında. Mert. Mert yakalayamadı Mert. Memphis Depay iki bir Hollanda'yı öne geçiriyor. Dakika on yedi, artık üç gol var. Kim beklerdi böyle bir karşılaşma olacağını? Mükemmel kullandı Memphis Depay. Fakat örümcek adam Mert bunu yakalayamadı. Arda. Merih. Mert Müldür. Bardakçı. Ferdi Kadıoğlu. İyi geçti Ferdi burada. Kötü paslar orada Kerem'den. Hollanda yine topla kendi sahasından çıkmaya çalışıyor. Stefan de Vrij. Jeremy Frimpong. Ama orada Ferdi Kadıoğlu var. Taç Hollanda'nın. Frimpong. Pası iyi yere. Dumfries. Orkun Kökçü orada. Ferdi. İyi çıkıyoruz. Ferdi Kadıoğlu. Gördü Kenan Yıldız'ı. Yıldız geliyor. Arda güzel oynadık. Barış Alper Yılmaz. Barış Alper iki iki. Barış Alper Yılmaz. iki iki. Geri dönüyoruz. İşte biz buyuz. Berlin'de müthiş maç. Yarı finale çıkan isim kim olacak? Hollanda mı Türkiye mi? Hep birlikte çok yakında öğreneceğiz. Frimpong şimdi. Yine müthiş girdi Frimpong. Yine penaltı. Böyle bir şey yok artık. Böyle bir şey olamaz. Hayır ya. Yine aynısı. Yine aynısı. Hiçbir şey yok. Türkiye'de olsa tekme tokat onu ezerler. Böyle bir şey olamaz ya.
Taraftarlar çıldırıyor resmen. Mert. Mert yakaladı. Örümcek misin sen Lesin? Ahtapot musun Lesin Mert? Lesin oğlum sen. Çıkıyoruz. Yine büyük bir hata. Ferdi. Boşluk var. Vurdurtmayın çocuklar. Çıktık oradan. Barış Alper. Barış Alper Yılmaz. Oradan da sıyrılır mı? Sıyrılamadı Nathan Ake. Top istedi Hakan Çalhanoğlu. Aldı şimdi. İyi bir pas. Arda Güler. İyi geliyoruz. Pas Ferdi Kadıoğlu. Vurdu. Geçmedi. Cody Gakpo. Nathan Ake. Barış Alper Yılmaz orada yine kaptı topu. Barış'ın pası. Kenan'a geçer mi? Geçmedi. Nathan Ake. Reinders şimdi maçı biraz sakinleştiriyor. Çok heyecanlı, çok baskılı, çok pozisyonlu bir maç izli- izliyoruz. Orkun. İyi çıktı şimdi Türkiye. Xavi Simons. İlk yarı bitiyor. Türkiye iki, Hollanda iki. Kısa bir bir pauzadan sonra sizlerleyiz. Pardon. Evet, ikinci yarıyla sizlerleyiz. Hollanda Türkiye maçı çeyrek final Avrupa Şampiyonası. İlk yarıda dört gol izledik. Bakalım ikinci yarıda bize bu iki takım neler sunacak. Mert Müldür kaptırdı. Cody Gakpo. O da müthiş bir turnuva yapıyor Cody Gakpo. Merih dikkatli olması lazım. Yaptığı ilk hatayı tekrarlama Merih. Kerem Aktürkoğlu iyi çıktı Türkiye. Kenan Yıldız. Arda Güler iyi bir pas Ferdi için. Ferdi'nin o pası. Vuruş gelir mi Kenan? Nasıl kaçar bu Kenan? Nasıl kaçar bu Kenan? Dumfries. Baskı Türkiye'den.
Kaptık. Şimdi Ferdi. Şimdi Ferdi. Ortayı açar mı Ferdi? Salih vuracak. Ama kurtardılar. Şimdi Dumfries Frimpong'a. Jeremy Frimpong. O da koşullarında bugün adeta sağ tarafı çok zorluyor. Ferdi'nin çok işi var. Şimdi Dumfries. Pası Memphis Depay. Memphis Depay! Yapmayın. O köşeden nasıl atar onu? Sabır testinde miyiz bugün? Neredeyiz biz? Ben de bilmiyorum. Normalde hiç girmez bu. Nasıl giriyor bugün? Adeta şoktayız ama yapacak da bir şey yok. Devam çocuklar. Bastırın çocuklar. Biz sizin arkanızdayız.
Für die Niederlande. Die Nummer zehn, Memphis
Arda. Abdülkerim. Yine Arda istedi. Güzel bir pas Mert için. Hakan. Hakan'ın güzel pası. Kenan Yıldız. Kenan Yıldız gidiyor. Van Dijk. Van Dijk kaptı. Kenan Yıldız'dan. Şimdi Van Dijk yine pası Nathan Ake. İyi bir pas yine. Cody Gakpo. Merih mi Cody Gakpo mu? Mert Müldür. Müthiş aldı Mert. Şimdi yine Depay. Yine dönüyor Depay.
Wechsel bei den
Mutlak şans kaçtı Hollanda için Memphis Depay.
Die Nummer vierzehn,
İlk değişiklik Hollanda'dan Reijnders çıkıyor.
neu auf dem Feld, die Nummer Georginio.
Georginio Wijnaldum oyuna dahil oluyor. yetmiş üçüncü dakika. Demiral. Mert Müldür. Barış Alper Yılmaz. Mert Müldür'e bıraktı. Mert. Ortasını görelim Mert'in. Kötü değildi. Barış Alper. Kötü pas Barış Alper'den geldi. Orada iyi bir pas geçti çocuklar. üç üçü bir bulsak.
Dumfries. Son on dakika. Son on dakika. Dumfries. Çok kolay geçti. Abdülkerim. Bravo Abdülkerim. Şimdi geliyoruz. Kerem Aktürkoğlu'nun pası kötü. Maalesef kötü. Memphis Depay. Hakan, Hakan. Çok sert bir müdahale. Hakan'dan. Ferdi kaptı. Şimdi bir şans olur mu? Belki son şans maçta. Kenan. Yapmayın çocuklar. Yapmayın çocuklar. Bize bunu yapmayın çocuklar. Memphis Depay. Bitmedi. Bitmedi, bitmedi.
Wechsel bei der Türkei. Nicht mehr im Spiel. Die Nummer neunzehn, Yildiz.
Korner.
Neu in der Partie. Die Nummer neun, Cenk Tosun.
Bu arada Cenk Tosun oyuna dahil oldu. Şimdi Cenk Tosun. Cenk Tosun. Cenk geçemedi Cenk. Geçemedi Cenk. Ve Hollanda maçı kazanıyor. Hakem resmen bizimle alay etti. Ve Hollanda'yı yarı finale gönderdi. Çok yazık oldu çocuklar. Ama biz sizinle gurur duyuyoruz. Siz bizim gönlümüzde şampiyon oldunuz. Berlin'den Hollanda üç, Türkiye iki. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.